Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün sizin çok istediğiniz ama ben yeni yıla doğru vermek istediğim küçük oyuncaklar aldım size. Onları vereceğim. Hazır mısınız?
Evet.
İlkini çıkarıyorum. Ta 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 ta. <laughs> Bu belki hoşunuza gider diye düşündüm. Rengarenk bir piyano. Pilli çalışıyor diye tahmin ediyorum.
Anne ben açarım.
Hadi aç bakalım anneciğim.
Ben açarım.
Tamam, çıkaralım bir. Bakalım nasıl çalışıyor. Yardım edeyim mi Mehmet Deniz? Şuradan çıkaralım. Tamam.
Çok yapışkan. Anne ben yapayım mı?
Tamam, sen de yapacaksın beraber. Aa, Mehmet Deniz bu çantana takılıyor galiba.
Oo, çok değişik.
Baksana böyle bir kilidi var. Şöyle yumuşak bir şey. Bir açalım. Çal bakalım Mehmet Deniz.
Nasıl?
Bas bakalım tuşlarına. Çalmadı mı?
Sığmıyor ki.
Dur, açmadık daha.
Ben de abi.
Kardeşin de denesin mi? Poyraz al bakalım. Ben de deneyeyim mi? Deneyeyim mi ben de?
Çok güzel.
Seninle bir dakika <laughs> umutlandırıyor beni. <laughs> Çok hoşuma gitti Mehmet Deniz.
<laughs> Ben bunu çantama takacağım.
Çok güzel. Çantaya da takılıyor.
Ben de.
Beğendiniz mi?
Evet.
Güzel mi?
Hı hı. İki oyuncak geçelim.
İkinci oyuncağa geçelim. Hazır mısınız?
Bakma. Evet.
Evet. 1, 2, 3. Ta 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 ta.
Aa, bu ne? Bu ne?
Şimdi gösterince.
Dur açayım. Açayım. Bu ne?
Mehmet Deniz bunu internette çok görmüştün.
O ne?
Şimdi bakacağız.
Hı? Aa!
Hatırladın mı?
Hı hı.
Aç bakalım ışığını. <gasps> Mehmet Deniz, çok güzel.
Ben de.
Hoşuna gitti mi?
Hangi renk olsun?
Her renk oluyor. Baksanıza rengarenk.
Böyle bir versene. Kırmızı.
Poyraz ver abiye de.
<laughs> Bu geceleri yağmaya koyalım.
Odanıza koyalım GeceLambası. Çok güzel değil mi Mehmet Deniz? Çok beğendim. Çok güzel.
Bir de ben deneyeyim.
Aa, şöyle basınca renk mi değiştiriyor Mehmet Deniz?
Evet.
Dur bakayım. Aa, böyle basınca renk değiştiriyor.
Anne.
Işığı kapatalım mı? Bir de öyle deneyelim.
Olur.
Tamam.
Ana. Ne güzel.
Dur bakalım şuradan renk değiştirsin.
Anne ben bir şey yapacağım,
Ay çok hoşuma gitti Mehmet Deniz. Çok güzelmiş. Beğendiniz mi?
Evet. Böyle olsun. Bu da böyle kalsın.
Bence. Evet, o da öyle kalsın. Benim çok hoşuma gitti.
Anne ben piyano çalacağım. Ben de oynamak istiyorum.
Tamam, oynayacağız ve üçüncü ve son. Hazır mısınız?
Evet.
<laughs> 1, 2, 3. Ta-ta-ta-ta.
Ana bu ne?
Böyle kitaplar aldım size, zeka kartları.
Tamam.
Buna beraber bakalım mı? Ben de bilmiyorum neymiş, bir bakalım.
Ben de bilmiyorum. Bakacağız.
Bu neymiş Mehmet Bey?
Jet şey boy ölçme şeyi.
Aa, dikkat ve geliştirme. Aa, bu kitaplar çok güzelmiş.
Anne ben bir okuyacağım.
Hepsini okuyalım.
Ben bunu oynayacağım. Anne bak ne kadar uzun. Aa, bir şey var.
Aa, onunla da boyumuzu ölçeceğiz.
Anne bak sayılar burada.
Aa, evet, burada da böyle sayılar var. Arkasında da böyle bir şeyler var. Bunların hepsini okuyalım. Nasıl yapacağımızı öğrenelim. Olur mu oğlum?
Anne yanmıyor.
5 tane de kitap.
Belki pili bitmiş.
Çok güzel.
Bir ver ben.
Bir tane de küçük bir hediyemiz vardı. Onu geçen sene almıştık ama ben yine arkadaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Böyle bir kardan adam. Böyle ışığı yanıyor. Bu da çok tatlı. Çok hoşumuza gitti. Bu da böyle.
Anne bu yanmıyor.
Yanar anneciğim, bakayım. Pili mi bitti?
No.
İşte yanıyor.
Ama anne mor istiyorum.
Ha, mor istiyorsan şöyle yapıyorsun. Şöyle.
Neyle?
Tamam. Bu da şarj oluyor Poyraz.
Neyle yaptın?
Şuradan şarj ediyorsun. Tamam mı? Beğendiniz mi oyuncaklarınızı?
Evet.
Anneye ne diyoruz?
Teşekkürler.
Rica ederim bebeklerim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Mavi. Kırmızı.